The rhythm for me. You can't take the rhythm from me. Can't take the rhythm from me. You can't take the rhythm from me. Can't take the rhythm from me. You can't take the rhythm from me.
Ne acele bu ya? Çok mu beklettim? Ha? Dolu burası, çık. Çıksana oğlum, dolu.
Kafası güzel herhalde. Ben içecek bir şey alacağım.
Ne dikiliyorsun oğlum? Kimsin sen? Efe'nin arkadaşı mısın?
Simge'nin arkadaşıyım.
Simge kim? Tanımıyorum ben Simge falan.
Geçen sene arabanla çarpıp sakat bıraktığın kız. İsmini bile hatırlamıyorsun. Ama o her şeyi hatırlıyor. O yürüyemiyor. Ama sen burada parti yapıyorsun.
Şşş, dur dur dur, o ne lan? Şşş.
Şimdi bu adalet mi sence?
Bro bak. Sen başkasıyla karıştırdın beni.
Gayet iyi hatırlıyorum. Çarptıktan sonra kaçtın, göz göze geldik. Yüzünü ölünceye kadar unutmam ben senin.
Bak, bak sakin. Ben cezamı çektim.
2 ay yattın lan. O muydu ceza?
Ne yapayım lan, saldılar. Zorla hücreye mi tıkayım kendimi? Bak, bak tamam. Gencecik adamsın. Gençliğine yazık, bak yapma. Bir kız için değmez. Bro bak. Yapma. Yap. Yerde kal lan. Şşş. Adın neydi lan senin?
Rüzgar.
Rüzgar. Rüzgar bak şimdi biz seni tertemiz döveceğiz. Geberene kadar. Ama önce seni bir aydınlatmam lazım. Diğer tarafa cahil gitme diye.
Sude. Seda. Ne demiştin, sakat kalan kızın adı neydi?
Simge.
Heh, Simge. Benim isim hafızam pek yok da. Şimdi Simge benim yüzümden değil, senin yüzünden sakat kaldı oğlum. Senin fakirliğin yüzünden sakat kaldı. Senin araban olsaydı kızı güzel güzel evine bırakacaktı. Kız da öyle mal gibi dikilmeyecekti otobüs durağında. Sonra araba çarpınca da aa bana araba çarptı oluyor. 2 kere 2 4 oğlum. Bunu 5'e zorlamaya gerek var mı? Yok. Var mı? Var mı? İyi ama Allah'tan kız hayatta. Ölmemiş. Yaşıyor. Da. İşte. Sen o kadar şanslı mısın? Sopaları getir hadi.
O ne lan bu takip ettiğimiz adam? Ne yapıyor lan o? Eyvah eyvah. Oğlum Rüzgâr. Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Teke tek olsa indiririz de kalabalıklar. Sıkıntı yok aslında da Haydar da yok. Yanında Haydar yok. Bu ne oğlum lan? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan bunlar?
Çabuk çabuk çabuk. Sen oraya, sen oraya.
Atacaklar. Vallahi atacaklar. Ne yapacağız? Ne yap? Dur. Dur şimdi dur. Dur sen.
O kim lan?
Ben kaydediyorum şimdi sizi. Ha, yüzünüz, plakanız, her şeyiniz ortada. Yürüyün lan. Hadi polisi de aradım, geliyor şimdi.
Bırak, bırak, bırak.
Hadi yürü. Çakal oğlu çakallar sizi ha.
Arabaya, arabaya yürü.
Ha?
Yürü.
Çakallara bak. Yürü lan hadi. Yürü çakal oğlu çakal. Ya yüzüme bakıyor bir de. Yürü lan. Çakal seni. Hadi. Çakal seni. Çakal oğlu çakal. Bakayım Rüzgar. Çakallara bak ya. Çakallara bak ya. Rüzgar. Oğlum. Ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum Rüzgar? Ne yapıyorsun sen? Dur gel. Gel. Nasıl yapıyorum dur. Gel.
Nereden çıktı lan o herif?
Takip etmiş herhalde.
Videoyu da çekti.
Ama atmadık ki çocuğu aşağı. Bir şey yapmadık.
Lan nasıl bir şey yapmadık? Herifi dövdük. Belki de öldü, hareket etmiyordu.
Geri dönüp o herifi de döverim. Telefonu da alalım.
Ben dönmem abi. Polis molis dedi. Dönmem.
Lan tamam, sakin olun. Ben binerken baktım <laughs> plakasına. Babama söylerim, o halleder. O telefonu da <laughs> tüne sokar onu. Oğlu. Görmüyor musunuz lan? Maç yapıyoruz. Topu at. Sonra da sahanın dışına çıkın hadi.
Tanıl denilen hanginiz lan?
Ne diyorsun lan sen?
Anladım, sensin. Zaten belli tipinden, yüzünden kakıyor lan senin.
Sen kimle konuştuğunun farkında mısın?
O farkında da sen değilsin.
Tanıdım seni. Baltacı değil mi? Senin babanla benim babam arkadaş.
Benim babamın arkadaşı yoktur yalnız. Maşaları vardır.
Ha, o zaman şu gerzek arkadaşına söyle topu vermeyen başına bela almasın. Tamam.
O arkadaş beni dinlemez ya. Başına bela almayı da çok sever. Siz adamın kardeşini dövmüşsünüz oğlum. Benim de kayınçom oluyor bu arada. Hem de bir kişiye 5 kişi dalmışsınız şerefsiz gibi.
Yaşıyor demek kardeşine. Tüh, becerememişiz. Ama bak siz şimdi buradan direkt çıkıp gitmezseniz siz ikiniz, üç, başınıza geleceklerden ben sorumlu değilim ha. At şu topu hadi.
Topu mu istiyorsun?
Lan salak mısın? At şu topu.
Kalk lan. Kalk. Kalk. Demek kardeşimi golf sopasıyla dövdünüz ha?
Beni bırak. Babam ebeniz haberi yok. Bırak.
Bırakayım mı?
Bırak.
Hadi bakayım. Selamünaleyküm. Hayırdır, kime baktınız?
Taksi senin mi?
Şoförü benim aynen. Evet.
Telefonu ver.
Telefon numaramı mı vereyim anlamadım.
Cins misin lan sen? Telefonu versene aleti.
Telefonumu niye vereyim lan ben size? He? Ne oluyor lan gündüz gözü?
Ne yapıyorsunuz lan? İçeri gir lan. İçeri gir lan.
Hayırdır lan? Oğlum Allah Allah. Bak siz çok yanlış adama çatıyorsunuz ha. Sizi uyandırayım bak, bana çatanların sonu iyi olmaz. Harbi diyorum ha, sonra oturup ağlarsınız nerede hata yapıyorum diye. Bak ben sizi uyandırayım. Ben tankçıydım askerde. Ani bir hareket yaparım bir daha oğlum sen. Bacaklarım birbirine kaynar, tıkanır. Uyandırayım. Çok teknik hareketler biliyorum ben.
Ne diyorsun lan sen? Zevzek. Telefon nerede onu söylesen.
Yok lan telefon. Oğlum, oğlum bak. Oğlum bak.
Mesut!
Allah Allah. Yapma.
Mesut! Mesut!
Ha.
Hayırdır oğlum? Ne oluyor?
Sen kimsin?
Ben polisim lan. Sen kimsin?
Bir şey yok komiserim.
Allah Allah.
Yürü.
Mesut?
Boş kaset bunlar. Boş kaset. Tırto. Tırto, tırto. Boş bırak, bırak. Bas lan. Bas.
Kim oğlum bunlar?
Bunlar kim biliyor musun komiser? Bence bu rüzgarı döven adamların bir şeyi. Çünkü benim telefonu falan istediler. Oradan kurdum bağlantıyı. Sıkıntı yok.
Rüzgarı mı dövdüler? Bizim Rüzgar'ı.
Haberin yok mu?
Yok.
Lan ben olmasam hiçbir şeyden haberin yok ha. Rüzgarı dövdüler, pis ettiler. Harbi pis ettiler rüzgarı. Plaka burada ama. Plaka burada lan. Yürü lan. Çay ısmarlayayım mı?
Ha söylesen çay.
Sen otur. Hava güzel. İsmail abi çay.
Ya Çeto koşturma beni ya.
Komiserim sen yaşlanıyor musun?
Yok ben değil.
He.
Ben değil de bu torbacılar gençleşiyor.
İyi öyle olsun tamam.
Bana bak. Sen ne yapıyorsun burada?
Yardıma geldik işte.
Lan oğlum. Geldin iyi yaptın da bizim burada olacağımızı nereden anladın diyorum.
Kokunuzu alıyorum oğlum ben sizin. Siz şaka zannediyorsunuz da harbi kokunuzu alıyorum ya.
Aferin lan sana. Aferin çak bakayım. Zıttım Mesut diyelim Mesut gel. Aferin.
Dur dur makarayı bırak. Makarayı bırak. Buna ne yapacaksın? İşkence yapacaksın. Ben de geleyim mi?
Saçmalama lan.
Oğlum ne oğlum konuşturmayacağım mı işte?
Lan bir dur ya.
Oğlum bak Gürko. Ben kötü polisim. Gürko. Ya o kadar geldim dur bak. Ben kötü polisim. Bunu alıyoruz. Araba burada. Atıyoruz bunu arabaya götürüyoruz. Ben kötü polisim. Ne diyorsun? Ya. Gel. Hadi.
Hadi tut lan ayağını.
Tamam hadi. Kötü polisim.
Bak.
Kötü polisim.
Kötüsü kötüdür ama.
Kötü polisim.
Hadi.
Tamam hadi.
Selam Murat.
Selam.
Neyin var senin?
Sessiz olun.
Ne oluyor lan, yavaş olsana.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim.
Kafedeki o herif kimdi?
Eski sevgilim.
Eski sevgilin. Hani seni şu aldatan eski sevgilin.
Nereden biliyorsun sen?
Keşke onu da dövseydim ya. Ne işin var o herifle?
Ya onda benim eşyalarım falan. Sana ne ya?
Nasıl bana ne ya Nilüfer? Adam yüzünden yakalanıyordun.
Ya kafasına silah dayamışlar, aratmışlar işte beni.
Kıvırıp alamamış mı o silahı? Bir yerlerine sokamamış mı?
Sokamamış. Adam mühendis. Herkes senin gibi kara kuşak olmak zorunda değil.
Kara kuşak ne ya? Bir küçümseme seziyorum. Biraz önce izlediğin şey sanattı.
Ne olacaktı yani, bu hareketlerinden etkilenmemi falan mı bekliyordun?
Evet.
Ortaokulda değiliz. Benim etkilendiğim şeyler kültür ve zeka.
Bende daha fazlası var.
Öyle mi? Özenle saklıyor musun bunları?
Ne yapsam olmayacak değil mi? İnsan bir teşekkür eder ya, o kadar kurtardım seni.
Ya en başta teşekkür ettim ya sana zaten. Tam yürü hadi, sen neyin tribindesin ya?
Selamun aleyküm.
Buyurun, kime baktınız?
Güzellik merkezi değil mi burası?
Öyle, evet.
Sen beni görünce bir şaşırdın tabii de benim ihtiyacım yok, o istiyor.
Bu güzellik malzemelerini sakladığınız yer neresi? Hı?
Gidemezsin oraya.
Kalk lan. Kalk. Kalk. Yürü lan. Yürü. Nerede lan mallar? Söyle lan, nerede mallar?
Aşağıda abi.
Ulan yavaş, öldüreceksin adamı.
Yürü lan yürü hadi.
Bunlar abi.
Bunlar mı?
Bunlar.
Geç şöyle.
Tamam.
Geç!
Tamam. Evet. Kütük ki bu. Şimdi nasıl yapalım ha? Mallarınla birlikte seni de mi yaksak? Yoksa yalvararak af mı dilersin?
Ömer, bu yaptığın yakışıyor mu oğlum? Biz babanla arkadaşız.
O zaman yakışıyor Kütük abi. Babamın dostu benim düşmanımdır.
Efendim? Ne? Ciddi misin sen? Tamam kapat.
Ne oldu kayınço? Ne oluyor lan?
Ulan sen vermişsin silahı Rüzgar'a. Senin yüzünden ölüyormuş.
Kim söyledi lan sana bunu?
Kim söylediyse söyledi lan. Bir de sana sordum. Yüzüme bakarak yalan söyledin bana.
İstedi verdim lan. Vermese miydim?
Vermeyecektin tabii lan. Senin yüzünden ölecekmiş.
Ölmedi ama.
Bu ne rahatlık lan? Sen var ya, sen benim ailemin başına gelmiş bir belasın lan. Olmuyor seninle. Bıktım.
Ne yapacaksın lan? Vuracak mısın beni?
Bak beni tahrik etme. Beni tahrik etme, kendimi zor tutuyorum seni vurmamak için.
Boş boş konuşma lan. Yiyorsa vur.
Hayda.
Alo.
Alo, Ekber baba. Senin oğlan vuruldu.
Ne? Ne diyorsun lan? Vuruldu mu?
Gözümün önünde vuruldu Ekber baba. O herif göğsünden vurdu çocuğu. Öldü. Vallahi benimle ilgisi yok baba. Olay benim mekanda oldu ama Allah çarpsın benimle ilgisi yok.
Kütük! Ulan sen ciddi misin? Bana bak! Gerçek mi söylüyorsun? Enver öldü mü?
Gözümle gördüm baba. Ceset benim mekanda. Orayı polis falan basar diye temizleteceğim şimdi. Arıyorum adamları. Baba sen de oğlanın cesedini almak istersin diye aradım.
Çabuk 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 çabuk. Tamam fırla. Hadi bas bas.
Boş boş konuşma lan. Yoksa vur.
Hayda.
Oğlum bu kendi kendine patlamaz değil mi lan?
Hayır, kontrolü bende. Kumandası olacak. Sana sıktığım an aynı zamanda kumandaya basacağım.
Ulan uğraştığımız işlere bak ya. Hayret bir şey ya. Silah kuru sıkıydı da arada yumruğu gerçekten attın ha kayınço.
Attım tabii lan. Rüzgara silah verdiğin için de o.
Çenemi kırıyordun lan.
Keşke kırılsaydı. Göreceğiz bakalım baban seni ne kadar seviyormuş.
Cesedimi almaya da gelir herhalde. Sonuçta bir namı var, soyadını taşıyoruz.
Tamam hadi konuşma da geç yerine. Gelir gelmez sıkıyoruz.
Aha. Geliyorlar.
Herkes yerine geçsin çabuk.
İn lan hadi.
Herkes pozisyonu aldı mı?
Çok kalabalıklar, çıkamayız buradan.
Sen git hadi.
Nereye gideceğim lan?
Ne bileyim lan, çatıya matıya çık saklan bir yere. Ben oyalarım bunları, bana bir şey yapmazlar.
Hamit, Hamit bina bu mu?